Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çekeceğimiz video Zeynepin Dünyası diye bir arkadaşımız, benim okuldan arkadaşım yazmış. 14.01'e nasıl şey yaptın, güncelledin mi artık, nasıl yükledin gibi bir şey sormuş. Onu söyleyeceğim size arkadaşlar. Bunun 4 yöntem, 2, 3 yöntem var pardon. Bir tanesi bilgisayardan, iki tanesi tabletten. Benim yaptığımı da tabletten olan ikisini söyleyeceğim. Benim yaptığımı da söyleyeceğim. O daha mantıklı geldi bana. Siz hangisini isterseniz bilmiyorum ama şimdi başlayalım benim yaptığımda. Benim yaptığım şöyle. Ayarlara giriyorsunuz. Ama ben Android için söylüyorum şu anda. Şey bilmiyorum. Siz çevirirsiniz. Şeye girdikten sonra ayarlara orada yüklenen çıkıyor. Yüklenene veya tümüne de basabilirsiniz. Ve yüklenenden daha iyi oluyor arkadaşlar. Yüklenene basıyorsunuz. Yüklenene bastıktan sonra, bu arada çok geç saat şu anda, çok konuşamıyorum sesle, özür dilerim. 12 saat 11.30 olmuş pardon, 12 değil. İşte yüklenene girdikten sonra Minecraft'a giriyorsunuz yüklüyse. Minecraft'ta birkaç şey çıkıyor. Kaldır, kalmaya zorla, güncelle falan. Google Play'den de güncelleyebiliyorsunuz ama oradan yaparsanız sadece Google Play'de güncelleniyor. Böyle yaparsanız tümü güncelleniyor. O yüzden biraz daha uzun sürüyor. Öyle güncelleye basıyorsunuz. Bastığınızda arkadaşlar bir iki saat bekliyorsunuz. Güncellendiğinde zaten o 14.01'e geçiyor arkadaşlar. Güzel bir yöntem. Bir de diğer yöntemi söyleyeceğim. Diğer yöntemimiz şey oluyor arkadaşlar. Minecraft'ın eski sürümü ise siliyorsunuz onu. Siliyorsunuz, sonra tekrar yüklüyorsunuz. Öyle de olabiliyor arkadaşlar ama o biraz uzun sürebilir daha. Evet, videom bu kadardı. İstek video dediğim gibi. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Meryem Alakuşu, Zeynepin Dünyası 141 abone onları çok iyi. Sevindim onun adına. İpek Hilal ve Çağan İdigül Karatopuş bir kişilerine abone olmayı unutmayın. Çünkü onlar da şey benim arkadaşlarım. İdegül Karatokuş'un bir videosu var ama o kötü. Onu silecekler. Onu izlemenizi tavsiye etmem. Video çekeceklermiş site vlogu diye. İyi günler, iyi seyirler. Tekrardan abone olmayı unutmayın.